Herkese tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video başlığımız parfümler, kullandıklarım, bitirdiklerim ve bitirmek üzere olduklarım. Aslında birazcık karşılaştırma yapacağız. Beğendik mi, beğenmedik mi ve içeriğindeki notaları ben defterime kaydettim, not ettim yani. Hepsini birlikte konuşacağız. Sizlere anlatacağım. Şimdi öncelikle ben kullandığım parfümlerin daha çok şekersiz bir koku olduğuna dikkat ediyorum. Şekerli kokular benim burun direğimi mahvediyor. Yani küçüklüğümden beri şekerli kokuları pek sevmem. Ama şekerli sakız kokusunu severiz, orası ayrı. Daha çok misk olan, böyle daha pudramsı kokular ya da daha böyle odunsu kokular hep hoşuma gitmişti. Daha çok böyle seçmeye çalıştım ama bazen içinde şeker kokusu çok olan parfümleri de çok seçtim. Şimdi gelin hep birlikte bakalım. Öncelikle başlamak istediğim parfüm Chanel'in deodorantı. Bu Chanel deodorant. Şu şekilde göstereyim size. Böyle Chanel'in deodorantı. Deodoranta göre, yani nasıl söyleyeyim, deodorant diye geçiyor ama parfüm yani. Bir şey fark etmiyor. Deodoranta göre fiyatı çok yüksek fiyatlı. Yani yüksek fiyatlı deodorantların içinde eğer deodorant olarak kategorisi ediyorsak yüksek fiyatlı bir deodorant. Şu andaki fiyatı tahmini 1500 TL civarlarında. Bunu bitirdim. Kokusunu çok seviyorum. Söylediğim gibi böyle pudramsı kokuları daha çok seviyorum. Böyle içinde şeker olmayan çiçeksi ve meyveli kokular içeriyor. İçerisinde böyle şekerli bir koku yok. Çok severek kullandım. Bir daha alır mıyım? Fiyatı çok yüksek. Zaten çok merak ettiğim için almıştım. Bir daha alır mıyım, almaz mıyım bilmiyorum. Diğeri de bu parfüm. Bu parfüm ağladı artık, bitti arkadaşlar. Çocuklu bir insan olduğum için parfüm kapaklarımın hiçbiri yok. Yani şu uç kısımları bile gitti. Çünkü ben bunu bitirdim. Ben bunu severek kullandım. Böyle kadın kadın bir koku istiyorsanız kesinlikle bunu öneriyorum. Şuralara bir yerlere kesinlikle koyacağım fiyatını ve yani şu anki fiyatını ve dış görünüş orijinal böyle ambalajını. Romantik notalarında gül, bergamat, yasemin yaprakları, misk ve kehribarmış ortalarındaki notalarsa gerçekten de çok severek kullandım. Çok kadınsı bir kokuydu. Bunu da kesinlikle öneriyorum. Zara'nın bu parfümü. Yine bunu da koyacağım böyle bu taraflara bir yerlere. Ben buna gerçekten bayılıyorum. Hani şekeri sevmediğim halde <laughs> içinde şeker bulunduran ama aynı zamanda söylediğim gibi böyle pudramsı bir koku. Bunun da notalarını hemen size söyleyeyim. Bergamat, limon, alt notalarında da kaşmeran kokusu varmış. Bu gerçekten kalıcı bir parfüm. Yani Zara parfümlerin içinde. Hatta bu dikkat ederseniz eski bir ambalaj. Yani bayağıdır bende bu. Sürekli değişimli olarak kullandığım için bitirmemiştim de. Ama sonradan bir elim gitmeye başladı. Bu da neredeyse bitti. Bunu da çok severek kullandım. Özellikle bu kış tamamen bunu böyle bitirmeye odaklandım. Ne zaman sıksam herkes çok güzel kokuyor demişti. Bu da diğer önerim. Bunun ambalajı değişti. Ben koyacağım bunu şuralara bir yerlere yine.
Mis gibi. Gerçekten bir de tam bu çanta boyuydu. Direkt çantanızı atıp çıkabileceğiniz ama yürürken de kokunuzun kalabileceği bir kokuydu bu. Bu da Zara'nın Femme parfüm. Buna bayılıyorum. Bunu da çok seviyorum. Bunun da kokusunu gerçekten seve seve kullandım. Notalarında beyaz misk ve odunsu bir koku varmış. Şu andaki fiyatını tam olarak bilmiyorum. Şöyle bunu da buralara bir yerlere koyarım. Bunu da çok severek kullandım. Bunu da kesinlikle öneriyorum. Diğer parfümümüz de bu Charlotte parfüm. Şu marka şöyle gösterebileyim. Bunun da kokusunu çok sevdim. Hatta tekrar tekrar kokluyorum. Bunu da çok severek kullandım. Bu da kesinlikle size önerebileceğim bir koku. Hatta böyle Zara'nın parfüm şişesiyle aynı, yani birebir aynı bu şekilde yapılmış. İkisi de birbirine çok benziyor. Bunun içerisinde de portakal, limon, kasis, orta notalarındaysa yasemin, sedir, misk ve amber bulunuyormuş. Bunun şu anki fiyatı 300-400 TL gibi bir civarda sanırım. Yine onları da buralara ya da buraya bir yerlere koyacağım şu anki fiyatıyla. Göstereceğim parfümler Oriflame ve Avon olarak gidecek. Çok severek kullandığım parfümleri var. Yani Avon'u gerçekten parfüm konusunda ben başarılı buluyorum. Çünkü kalıcılığı, notaları ve ne bileyim bir kadınla tam birleşiyor gibi. Erkek olarak değil, erkek olarak Avon'un parfümlerini güzel bulmuyorum açıkçası. Ama kadın olarak Avon'un parfümlerini çok beğeniyorum. Bu Oriflame Divine parfüm. Aslında ben buna çok bayılmadım. Yani kokusu bana pek hitap etmiyor gibi. Çok sevemedim ama bitirdim. Böyle de hırslarım var. Yani bir şey aldığım zaman gerçekten kullanmak istiyorum. Ya da hani alıp beğenmediğim zaman kullanabilecek, sevebilecek birine vermek istiyorum. Açıkçası ben fazla sevemedim. Şimdi ben bunun içerisindeki notalardan bahsedeceğim. Hepsini not aldım çünkü aklımda kalmıyor maalesef. Notalarında zambak ve kirizya varmış. Sofistike bir koku olarak geçiyormuş. Zaten ben de çok beğenemedim. <laughs> O yüzden diyelim. Böyle bu şekilde göstereyim. Yine söylediğim gibi bunun neden kapakları yok demeyin. Benim küçük bir erkek çocuğum olduğu için sürekli kapak açmam, merak etme gibi duygularıyla hepsi yok oldu. Diğer bir Oriflame parfümü de bu. Bunu çok severek kullandım arkadaşlar. Bakın hala içinde birazcık daha var. Bunu bitirmeye çalışıyorum. Şöyle şu şekilde göstereyim. Bu da gerçekten kadınsı bir koku ve tam bir kış parfümü. Yani yaz parfümü diyemeyeceğim. Çok kalıcı bu da. Yani hem kalıcılığı yüksek hem kokusu muhteşem. İçindeki notalarından hemen bahsedeyim. Kamkat sütü, mandalina, baharat ve narenciye varmış. Kehribar, kaşmir ağacı ve vanilya varmış orta notalarında da. Çok severek kullandım. Hatta bir daha alır mıyım? Alırım. Çok bayıla bayıla kullandım. Bunun da şu anki fiyatını ve görselini size bu tarafları yine bir yerlere. Şimdi geçelim Avon parfümlere. Söylemiştim Avon parfümlerini de kullanmayı çok seviyorum diye. Avon'un bu tek kapaklı parfümü <laughs> bu arada. Avon'un bu Atraksiyon diye geçiyor.
Avon Attraction, bu da çok eski bir parfümdür. Yani çok çok önceden üretilmiş. Hatta ben ortaokula falan gidiyordum sanırım. Bunlar vardı böyle kataloglarda falan. Yani bunu da gerçekten çok beğenerek kullandım. Uygun fiyatlı parfümlerin içinde bu daha çok hafif. Yani bu da gerçekten kadınsı güzel bir koku. Ama diğerlerine göre daha hafif ve bu da böyle musk bir koku. Yani daha pudramsı ve kalıcı bir koku. Bunu da severek kullandım. Bunun da içerisindeki notalarından bahsetmek istiyorum. İçerisinde birdland, misk, vanilya, amber varmış. Gerçekten de kalıcı ve kadınsı bir koku bu da. Diğerinden bir tık daha hafif. Yani daha böyle yaz günleri, yaz akşamları kullanabileceğiniz uygun fiyatlı ürünlerden bir tanesi. Oriflame'da bir tane parfümüm daha kaldı. Söylemediğim, kenarda unutmuşum. Oriflame'ın şu parfümünü kullandım bir de arkadaşlar. Ama sonradan pompası bozuldu. Maalesef içinde kaldı ve kullanamaz hale geldim. Şu şekilde göstereyim. Hala içinde var, böyle çok tatlı ambalajı. Böyle pıt pıt sıkıyorsunuz, mis gibi geliyor. Bu da çiçeksi kokulardan. Bunu özellikle yaz aylarında kullanmayı çok seviyordum. Zaten içerisinde çiçeksi ve meyvemsi notalar bulunduruyor. O yüzden görünüşü de öyle. Tam bir yaz parfümü. Bu şekilde göstereyim, daha net anlarsınız. Şöyle. Bunun da şu anki fiyatını, linkini böyle buralara koyarım. Link buralara koyamam ama fiyatlarını böyle buralara koyarım. Bu da Avon Rare diye geçiyor. Rare diye mi okunuyor galiba? Rare diye okunuyor. Şöyle size göstereyim. Birazcık telaffuzda hatam olursa bunu affedin lütfen. Çünkü tam telaffuz edemeyebilirim. İçerisinde çiçeksi ve sipre kokusu mevcut. Manolya, inci, misk ve sandal ağacı kokusuyla gerçekten bu da hani böyle yaz aylarında rahatlıkça, ferah ve kalıcı olarak kullanabileceğiniz bir ürünlerden bir tanesi. Eğer böyle siz de benim gibi seviyorsanız uygun fiyatlı olarak işte Avon'un vesaire işte Oriflame'ın, buna da bu şekilde bakabilirsiniz. Bu da benim için tam bir yaz parfümü. Çok da severek kullanmış. Bir de bu açık parfümü desem bunlara. Açık parfüm yani hani öyle geçiyordu. İşte bu DP'ler falan, şu Loris'ler falan açık parfüm diye geçiyor. Aynen öyle. Bunlar da gerçekten çok severek kullandığım bir parfüm. Markası MAD, Mad diye okunuyor galiba. TikTok'ta bayağı viral olmuştu. Herkes bu parfümlerden falan bahsediyordu. Size şu şekilde net gösterebilirim. Ama bu parfüm kokusu birazcık daha kışa uygun. Ben zaten bunu kışın kullanmıştım. Hatta bitti. Size de bu videoyu çekebilmek için bıraktım. Üst nota armut, bergamot, kalp notası diye de portakal çiçeği ve vanilya olarak geçiyor. Gerçekten kokusu bunun da harika. DP parfümlerin içinde tek sevdiğim, hatta yani tek değil ama en sevdiğim kokulardan biri. Şimdi dışına bakarak bir şey anlaşılmaz. Normal DP şişesi. Ama gerçekten çok güzel. Özellikle kışın seviyorum. Ben bu şekilde ağır ve kadınsı kokuları kışın daha çok seviyorum. Kışın daha çok kendime yakıştırıyorum. Bunun notalarındaysa frenk üzümü, armut iris çiçeği, yasemin, portakal, anka fasulyesi, vanilya ve de tralin olarak geçiyor. Kodu da böyle bu şekilde L1 olarak geçiyor. Portakal kokusunu böyle tam alırken sanki hemen başka bir kokuya geçiyor. Hani böyle şey sanmayın, meyve meyve değil. Sanki böyle değişik kokular var ve arasında portakal kokusu böyle süzülüp geçiyor gibi. Bu benim en sevdiğim, en en sevdiğim açık parfümlerden, yani DP'nin bu L1 olanı. Bayılarak kullanıyorum. Hatta bakın bitmek üzere. Hemen kışa geçtiğimde tekrardan bundan stokluyorum. Çok seve seve kullanıyorum bunu. Açık parfümler demişken bir de bu markanın Loris'in var. Bunu da çok severek kullandım. İçerisindeki notaları söylüyorum. Yasemin yaprakları, manolya, pembe greyfurt, şeftali ve yasemin notaları içeriyormuş. Bu da gerçekten böyle nasıl söyleyebilirim? Bu da çiçeksi, güzel, tam böyle yaz aylarında kullanabileceğiniz bir parfüm. Kalıcılığı da var. Bunu da böyle tercih ediyorum. Özellikle yaz aylarında tercih ediyorum. Daha böyle çiçeksi, kalıcı ve gerçekten yürüdüğünüz zaman saçlarınızdan bile mis gibi kokan bir ürün bu. Bunu da böyle netleyeyim. Bunu da yine bu taraflara koyacağım fiyatıyla birlikte. Sanırım fiyatı şu an 300 TL gibi bir civarda. Ben daha uygun almıştım. Malum fiyatlar uçuşuyor arkadaşlar. Bir de böyle Honey parfüm var. Bu yani Türkiye'de yok. Ya da vardı kaldırıldı. Bu bana hediyeydi. Çok uzun zamandır. Diyeceksiniz ki neden parfümleri bu kadar uzun zaman tutuyorsunuz? Parfüm mü kullanmıyorsunuz? Tabii ki hayır. Sadece elimde çeşit olduğu zaman bir ondan bir ondan giderek diğer parfümleri de unutuyorum. Bunu bilenleriniz biliyor. Hatta var yine internet sitelerinde, Trendyol'da falan görmüştüm bir ara. Ama orijinal olup olmadığını bilmiyorum. Bilmediğim için de link falan bir şey koyamayacağım. Hatta fiyat da koyamayacağım o yüzden şuralara falan. Çünkü yanlış link koymak istemiyorum. Yanlış görsel koymak istemiyorum. Sahtesi falan olabilir. Şöyle göstereyim. Böyle çok tatlı bir ambalajı vardı. Bunun kapağı da böyle çok tatlıydı böyle şurada. <laughs> Maalesef vedalaşıyorum artık. Dibinde çok az kaldı. Sonra çöpe gidecek. İçerisinde deodorant olarak geçen paraya değer mi değmez mi olan bir Chanel deodorant parfüm de var. İçerisinde çok uygun fiyatlı DP'ler falan da var. Ben buna daha çok fiyatına ya da işte çok pahalı olmasına ya da çok ucuz olmasına bakmıyorum. Gerçekten ürün bende alerjik yapmayacak. Gerçekten ürünü kokusu bana hitap edecek. Benim için bunlar önemli. Uygun fiyatlı da var. İçerisinde pahalı olanlar da var. Özellikle bir deodoranta 1500 hatta şu an 2000 liraya yakın bir şey vermem diyorsanız tabii ki de bu da normal. Ben sadece çok merak ettiğim için gerçekten pudramsı kokuyu aldığım için alıp kullanmak istedim.
Umarım siz de bu videoyu severek ve beğenerek izlersiniz. Çünkü kanala yeni başladım biliyorsunuz ve izlenmeler çok az. <laughs> Buna şaşırmıyorum aslında. Gerçekten hani YouTube'da çok içerik var. O yüzden yani bir şekilde öne çıkmak da biraz tuhaf oluyor. Belki bunu bir sene sonra izleyeceksiniz. Belki bir 6 ay sonra izleyeceksiniz. Ne zaman izlerseniz izleyin. Hep mutlu, huzurlu ve çok keyifli kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.